Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna şarap içen birini getirdiler. Hazreti Peygamber orada bulunanlara şu adama vurun dedi. Ebu Hureyre diyor ki bunun üzerine bizden kimileri eliyle, kimileri ayakkabı ile, kimi de elbisesiyle bu adama vurmaya başladı. Dayak bitip de adam oradan ayrılacağı zaman cemaatten bazıları Allah seni rezil etsin, kahretsin diye söylendi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır öyle söylemeyiniz. Adam aleyhinde böyle şeyler söyleyip de şeytana yardımcı olmayınız buyurdu. Yine Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Kim kölesine ve kendisine yardım eden işçi ve uşağına zina iftirasında bulunursa, köle ve cariye de böyle bir günah bulunmadığı takdirde kıyamet günü bu iftira eden kimseye had cezası uygulanır. Dini bir fayda olmaksızın ölülere sövmenin yasak oluşu. Ayşe'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman ölülere sövmeyin, ayıplarını söylemeyin. Çünkü onlar ahirete götürdükleri iyi veya fena amellerinin sonuçlarıyla baş başadırlar. Müslümanlara eziyet etmemek ve incitmemek. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mümin erkekleri ve mümin kadınları yapmadıkları bir fiilden dolayı suçlayıp eziyet edenlere gelince, onlar böylece şüphesiz bir iftira atma suçu işlemiş ve apaçık bir günaha girmiş olurlar. Sadakallahu lazim. Abdullah İbni Amr İbni As, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Olgun ve iyi bir Müslüman, dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kişidir. Muhacir ise Allah'ın yasakladıkları şeyleri terk eden kimsedir. Bu geceye bir hadis daha bırakalım. Yine Abdullah İbni Amr İbni As, Allah ondan razı olsun, bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete girmeyi isterse Allah'a ve kıyamet gününe iman ettiği halde ölmelidir. Bir de kendine yapılmasını arzuladığı şeyi o da insanlara yapsın.
Müslümanlara buğz etme, ilişki kesme ve sırt çevirmenin yasaklığı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tüm müminler kardeştir. O halde her zaman, her ne zaman araları açılırsa kardeşlerinizin arasını düzeltin. O müminler müminlere karşı alçak gönüllü, Allah'tan gelen gerçekleri örtbas eden kafirlere karşı ise onurlu ve şiddetlidirler. Muhammed Allah'ın elçisidir. Onunla beraber olanlar Allah'tan gelen gerçekleri örtbas eden kafirlerin tümüne karşı çetin, kararlı ve tavizsiz ama birbirlerine karşı daima merhametlidirler. Enes'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Birbirinize kin tutmayınız, birbirinizi kıskanmayınız, birbirinize sırt çevirip alakanızı kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın Müslüman kardeşine 3 günden fazla dargın durup selam vermemesi helal değildir. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Allah'a ortak koşmayan her kul bağışlanır. Yalnız aralarında kin ve düşmanlık bulunan kimseler bu bağışlanmadan müstesna edilmiştir. Allah meleklere hitaben bu iki kişiyi barışıp birbiriyle sevinceye kadar bırakınız buyurulur. Müslim'in diğer bir rivayetinde her perşembe ve pazartesi günü insanların amelleri Allah'a arz olunur buyurulur. Bir kimsenin sahip olduğu dini ve dünyevi nimetlerin elinden çıkmasını istemenin haram kılındığı. Hasetlik, kıskançlık, başkasında bulunan dini veya dünyevi bir nimet, iyiliği, malı ve benzerlerini kaldırmaya çalışmasıdır. Bu davranış ayet ve hadislerle yasaklanılmıştır. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeyler için insanları kıskanıyorlar mı? Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Haset etmekten sakının. Zira ateşin odunu yiyip tükettiği gibi haset de iyilikleri yer ve bitirir.
Gizli şeyleri araştırmanın ve duyulması istenmeyen şeyleri duymaya çalışmanın yasak oluşu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey müminler! Birbirinizin gizli yönlerini, ayıplarını araştırmayın. Mümin erkekleri ve mümin kadınları yapmadıkları bir fiilden dolayı suçlayıp eziyet edenlere gelince, onlar böylece şüphesiz bir iftira atma suçu işlemiş ve açık bir günaha girmiş olurlar. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Kötü zandan, şüphe etmekten sakınınız. Çünkü zan, sözlerin en yalan olanıdır. Müslümanların ayıplarını, kusurlarını araştırmayın. Birbirinize karşı övünüp böbürlenmeyin. Birbirinizi kıskanmayın. Kin tutmayın. Yüz çevirmeyin. Ey Allah'ın kulları! Allah'ın size emrettiği gibi kardeş olun. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona haksızlık etmez. Onu yardımsız bırakmaz. Ona hakaret etmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem göğsüne işaret ederek takva buradadır, takva buradadır buyurdu. Kişiye Müslüman kardeşini hor görmesi kötülük olarak yeter. Müslümanın Müslümana kanı, ırzı ve malı haramdır. Allah sizin cesetlerinize ve kalıplarınıza değil, kalplerinize değer verir. Bir başka rivayette birbirinize haset etmeyin, kin tutmayın, Müslümanların ayıp ve noksanlarını araştırmayın. Müşteriye malınızı arttırma yoluyla satıp kandırmayın. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Diğer bir rivayette birbirinizle münasebetinizi kesmeyin. Birbirinize sırt dönmeyin, kin tutmayın, haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Başka bir rivayette de birbirinizi terk edip alakayı kesmeyin. Bir kısmınız bir kısmınızın satışı üzerine satış yapmasın. Muaviye, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Müslümanların ayıplarını ve gizli durumlarını araştırmaya kalkışırsan onların ahlakını bozarsın veya buna zorlamış olursun. İbn Mesud, Allah ondan razı olsun, bir gün kendisine bir adam getirilerek bu adam sakalından şarap damlayan falancadır denilmişti. Bunun üzerine İbn Mesud şu cevabı verdi. Biz ayıp ve kusur araştırmaktan men edildik. Ancak bir kusur ve suç ortaya çıkarsa biz onun için gerekli muameleyi yaparız.